Konu kötü. Cehennem. Cehennem nerede? Ya cehennem apaçık ortada. 1985 yılında İnsan ve Sırları kitabında yazdım. Kur'an bilmeyen, hadis bilmeyen insanlar kendi kafalarına göre yorum yapıyor. Hadisi okuyacağım size. Buyurun. Sahih-i Müslim'de kıyamet günü sıfatı babında. Tirmizi'de kıyamet gününün sıcaklığı hakkındaki bölümde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kıyamet günü güneş halka yaklaştırılır da nihayet insanlara yakınlığı bir mil kadar olur. Güneş onları adeta eritecek ve amellerinin miktarına göre ter içinde kalacaklardır. Onlardan kimi topuklarına kadar, kimi diz kapaklarına, kimi beline kadar, kimi de gemlenene kadar tere batacaktır. Hadisi anlatan kişi diyor ki, buradaki bir mil mesafeye gelir güneş sözüyle göze sürülen mil mi yoksa mesafe anlamında mı bilmiyorum diyor. Ayrıca gene ikinci bir hadiste de, insanlar haşr olduklarında 40 yıl gözleri semaya dikili olarak bakarlar, beklerler. Kendilerine kimse tek bir kelime söylemez. Bu esnada güneş başlarının ucunda kendilerini yakar. İyi kötü herkes ter boğazlarına çıkasıya bekler. Şimdi İnsan Sırları kitabında yazdım. İnternete girip bu kitabı sitemizden okuyabilirsiniz bu bölümü. Efendim güneş 400 milyon defa büyük hale gelecek dünyadan ve dünyayı yok edecek, eritecek ve o platformda bütün insan ruhları bu aşamayı yaşayacak. Cehennem bütün insanların güzergahı üstündedir. İstisnasız herkes içinden geçer ayetleri var. Bu konuyu arzu eden, merak eden insan ve sırları kitabımızdan okusun.